Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım.
Nereye gittiler?
Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Ben kendime şu şekilde bir ev yaptım arkadaşlar. Şöyle bir ışıklandırma yapacağım evime. Evet arkadaşlar, evim bu şekilde yani. İçi şu şekilde. Çok güzel bence evim. Evin içi bence iyi. Güzel. Bir de arkadaşlar şöyle mum var. Yani nerede o?
Şu şekilde lambalarımız var arkadaşlar. Onları da şu şekilde şöyle asabiliyoruz. İşte arkadaşlar evim bu şekilde, evin içi. Daha da çok şu anda düzenlemeler yapacağım. Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim bu arada. Şurayı yatak odamı yapayım ya. Aynen. Şöyle şunları dizelim. Sonra evet arkadaşlar, bu şekilde bir yer yaptım kendime. Yatak odası. Şuralarını da şöyle çekelim. Arkadaşlar ben evin içerisini yapayım ve daha sonra size gösteririm. Evet arkadaşlar, şu şekilde yaptım. Şuraya bir şey yaptım arkadaşlar. Kitap koymalık, kitap okumalık falan. Şurada bir kuş alma şeyi var. Buraya da kitaplık koydum arkadaşlar.
Ya makineden ya da dolaptan şey getir.
Tamam arkadaşlar ya, bence bu kadar yeter. Şimdi kuyuyalım. Evet arkadaşlar, ufak beklentiler daha koydum. Şunların ikisini koydum. Şuraya da şunların ikisini koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunların ikisini koydum. Bence güzel durdular.
Ya getirmiyorlar bana, neyle dökeyim bilmiyorum. Neyle dökeyim?
Evet arkadaşlar, evimi şu şekilde yaptım. Şöyle bir ışıklandırma. Bence hoş durdu. Şuraya bir kapı çekelim. Arkadaşlar şöyle bir ev kapısı yaptım kendime. Evet, bence güzel oldu. Evet arkadaşlar, evimi şu şekilde yaptım. Bence güzel. Sizler de beğendiyseniz yani iyi olur.
Şevket. Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, Minecraft videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum. Arkadaşlar ben bu Minecraft'ı ücretsiz yükledim. Size de nasıl yüklediğimi gösterebilirim. Göstereyim hatta. Evet arkadaşlar, şu şekilde yazın ve çıkacak. Daha sonra şuraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Daha sonradan arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft. Aşağıya gelin arkadaşlar. Şu şekilde oyuna devam diye bir yazı çıkacak. Onu tıklayın.
Daha sonra yine aşağı inin arkadaşlar. Şu şekilde şeyler çıkacak. Ve daha sonra şu uzun olana tıklayın. Ne anne ne?
Oğlum valla bayramlara gel bak.
Tokum ben sonra yiyeceğim.
Aynen öyle.
O uzuna tıkladıktan sonra bu şekilde bir şey çıkıyor. 5 saniye falan bekletiyor. Arkadaşlar ondan sonra oyunu indir diyor. Devam diyor. Daha sonra çarpıya tıklayın arkadaşlar. Ben oyunu indirdiğim için indir butonu çıkıyor bende. Oraya tıklayın arkadaşlar ve daha sonra indir. Tekrardan yapın arkadaşlar bunu. İki defa indir değil.
Özlem sen yemiyor musun?
Bunu beklemenize gerek yok arkadaşlar. Şundan evet arkadaşlar. Şu Google'ye girdik. İşlemi yaptık ve daha sonra şu Google'ye gireceğiz. İlkten şunu yaptık. Şuna girdik, işlemi yaptık. Daha sonra şuna gireceğiz. Şimdi şuna basacağız arkadaşlar ve daha sonradan şuraya basın arkadaşlar.
Annesi öldü be. Mezarlığa gider o.
Şu yazı arkadaşlar, bakın şu indirilenler çıkacak. İndirilenlere tıklayın. Ve daha sonradan arkadaşlar şurada indiriliyor. Gördüğünüz gibi indiriliyor arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Ve bekledikten sonra arkadaşlar bende yüklü olduğu için üstüne tıklayacağız arkadaşlar. Ve şu şekilde indiriliyor arkadaşlar. Daha sonra yükle diyorsunuz arkadaşlar ve yükleniliyor. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle, hoşça kalın.